Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Gerçek. Yaptığını Beğendin mi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Bloom'u göreceğiz. 4.2'ye kadar Bloom'umuz Eevee kısmında, render ayarları kısmındaki Eevee motorunun bulunduğu kısımdaydı. Yani Cycle'da bulamıyoruz. Ne işe yarıyor bu Bloom? Şimdi şurada emisyon materyalimiz var arkadaşlar bizim. Herhangi bir ışık yanıyormuş gibi bir etkisi yok. Ama Bloom'a baktığımızda böyle gerçekçi bir hava katıyor. Yani Eevee için çok muazzam bir şey. Yani gece şeylerinde bu renderlarında çok güzel görünüyor. Ama 4.1'de var bu. 4.2 ve üst şeylerde render kısmında değil. Şurada şimdi 5.01 açacağım. Layout'u açayım şöyle. Bakın Bloom yok. Render kısmında herhangi bir Bloom ayarları yok. Ne yapacağız burada? Compositing'e giriyoruz arkadaşlar. New diyoruz. Dedik. Bir layers, render layers var. Group output var. View var. Şöyle bir şurayı şey yapalım. Bir açalım. Şu arayı. Sonra Shift A'ya basıyorum. Filter'dan Glare kısmını işaretliyoruz arkadaşlar. Tam ortasına getiriyorum. O otomatik bağlıyor. Şu anda Glare kısmından, şu Streaks kısmından Bloom'u seçersek bizim Bloom efekti gelecek. Yani şu anda Bloom efekti geldi. Şurayı da gelmediyse şu Material Preview ya da render'dayken şurayı kompozitorü always yaparsınız arkadaşlar. Normalde default olarak disable'dır. Ama siz always yaparsanız her şekilde görürsünüz. Kamera yaparsanız sadece kamerada görürsünüz arkadaşlar. Burada kameradan bakarken mesela burada kameranın gördüğü yer sadece etkili oluyor. Mesela burada o bloom'u göremiyoruz. Yani always derseniz sürekli her iki kısımda da görülebiliyor arkadaşlar. Bunu da ek olarak vereyim. Şimdi 4.2 sürümünden üstündeki işlemlerde bunu yaparsınız. Bu bloom efekti geliyor. Bu derste anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.